Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yenilenebilir enerji kaynakları nedir bunu anlatacağım. Yenilenebilir enerji kaynakları tükenmeyen ve doğa tarafından sürekli yenilenen enerji kaynaklarıdır. Günümüzde fosil yakıtların tükenmeye başlamasıyla birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarına önemi daha da artmaktadır. Bu nedenle yaşam devam ettikçe güneş enerjisi ve ona bağlı olan yenilenebilir enerji kaynakları da varlığını sürdürecektir. Bu kaynaklar her geçen gün ülkenin enerji ihtiyacına karşılama, karşılanmasında daha fazla kullanılmaktadır. Yenilenebilir enerji nedir? Dünyada enerji ihtiyacının karşılanabilmesi için çok çeşitli kaynaklardan faydalanılmaktadır. İnsanoğlu eski çağlardan itibaren ihtiyaç duyduğu enerjiyi karşılayabilmek için ihtiyaç duyduğu kaynakları kullanmıştır. Günümüz, günümüz dünyasında teknolojinin gelişmesi ve artan nüfus nedeniyle enerjiye duyulan ihtiyaç da artmaktadır. Bu neden, bu nedenle yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması kaçınılmaz bir hal almıştır. Peki bu güneş e, yenilenebilir enerji kaynakları nedir? Güneş, rüzgar, hidroelektrik, biyokütle, jeotermal, dalga, dalga, gelgit ve hidrojen olarak ayrılıyor. Bunlar çok farklı şekilde enerji kaynakları olarak kullanabilmektedir. Örneğin güneş enerjisini eski çağlar, eski çağlardan bu yana yemek pişirmek ve ısıt, ısıtmak, ısınmak için kullanıldığı bilinmektedir. Güneş karşısında geç, geçin, geçmemizle birlikte bedenimiz bedenimizi ısıt, ısıtmakla kalmaz, güneşten çok faydalı şekilde yararlanılır. Güneşi hiç görmeden, görmeden bile güneşten faydalan, faydalanmanın yolu insan yolu insan insanoğlu tarafından tarih boyunca araştırılmıştır. Bu arayışların sonucunda güneşten faydalanabilmenin en farklı yöntemi bulunmuştur. Peki yenilenebilir enerji kaynaklarını anladıksa yenilenemeyen enerji kaynaklarına geçelim. Yenile, yenilenebilir enerji kaynakları doğada sürekli var olmakta ve kendini sürekli olarak yenilemektedir. Fakat her enerji kaynağı fark, farklı bir şekilde kendisini yeniler. Bu tür kaynaklar tükenmeye, tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ayrıca yenilenemeyen enerji kaynakları kaynaklarının çıkartılması ve işlenmesi de oldukça da zordur. Yenilenebilir kendilerinden çok yüksek değerde güç elde edilmesine rağmen bu kaynaklar her geçen gün kendilerini yenilenebilir enerji kaynaklarına bırakmaktadır. Özellikle bu kaynaklar enerjiye dönüştürülürken çevreye ciddi zararlar verebilmektedir. Bu nedenle ülkeler hızlı bir hızlı bir şekilde yenilenebilir enerji ve temiz enerjiye yönelmektedir. Peki nedir bu yenilenemeyen enerji kaynakları? Petrol, kömür, doğalgaz, çekirdek yani uranyum ve toryum.
Yenilene, yenilenmeyen enerji kaynakları olarak sınıflandırabiliriz. Bu kaynaklar kullanıldıkça azaldığı için zamanla tükenecektir. Bu da, bu da bize farklı bir enerji kaynakları aramaya yönlendirecektir. Peki bunun çevreye ve yenilenebilir enerji, yani yenilenebilir enerji kaynaklarının çevreye etkisi. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanıldığında fosil kaynaklar gibi karbonmonoksit salgınımı yapmaz. Bu neden bu nedenle yenilenebilir enerji kaynakları çevreye zarar vermeyen temiz enerji kaynakları olarak ifade edilir. Fakat fosil kaynaklarla yenilenebilir enerji kaynakları arasında kaynaklarının ak-, aksi enerji üretebilmek için kullanıldığında karbonmonoksit salgınımı yapar. Bu salınım çevreye ciddi zararlar verir. Fosil yakıtların hem tüke-, tükenme tehlikesinin bulunması hem, hem de çevreye verdiği zararların, zararlar dolayısıyla gelişen dünyada kullanım, kullanımının nispeten azalması, azalmasına neden olmaktadır. Yenilenebilir enerji kaynaklarından olan su, yani hidroelektrik enerjisinin doğal, doğal yollarla kullanıldığında ekosisteme zarar bulunmamaktadır. Fakat baraj yap-, yapılarak enerji elde edilen hidrolik, hidroelektrik santrallerinin diğer yenilenebilir enerji kaynaklarından fark, farklı olarak ekosisteme zarar ver-, verdiği söylenir. Yani baraj kurulan yerlerde işte, yani iklim değişikliğine neden olabiliyor barajlar. Enerji kaynaklarını kullanırken dikkat edilmelidir. Çevreye zararlı olan enerji kaynakları kaynaklarının çok fazla kullanılmaması dünyayı yaşatılmaz hale getirecektir. Yalnızca fosil yakıtlar kullanılarak enerji üret, enerji üretebil, üretilmesi yaşam için ihtiyaç duyulan oks-, oksijen, oksijenin zor bulunması hale, hale getirmesine neden olacaktır. Gelecekte ya-, yaş-, daha yaşan, yaşantılısı ve bir temiz bir dünya için temiz enerji kaynaklarının tercih edilmesi oldukça önemlidir. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda güneş ve rüzgar enerjisini işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, isterseniz yorum ya da like atmayı unutmayın. Aşağıda bizim Discord sunucumuz var. Yeni bir Discord sunucumuz kuruldu. Çok güzel arkadaşlarımız var. Bilmediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Yardımcı da olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İyi günler.